Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on dokuz Temmuz Arife günü itibariyle Edip Gayrimenkul hissesi yine tavan kapattı. Bugünkü yarım günlük seansta dahi, yarım günlük endeks gününde dahi artılarda kapatan Edip hissesini soran arkadaşlar var. Edip hissesi arkadaşlar on iki Temmuz'da, yani bundan bir hafta önce iki otuzlardaydı, iki otuz üçlerdeydi. Daha önce beşinci aydaki açıklaması gerçekleştirdi. Gayrimenkul satışlarını, maddi duran varlıklarını, Lüleburgaz tesislerinin satışının olacağını bildirmişti Edip hissesi. O dönemlerde beşinci aylarda bir yorumumuz da olmuştu bu konu hakkında. Bugün bunlar onaylandı ve iki otuzlardan şu an dört altmışlara çıktı. Tavan serisine başladı. Bu sanırım dördüncü tavan. <clears throat> yetmiş milyona yakın bir satışla Lüleburgaz tesislerini yetmiş milyona,
Sayın
kusura bakmayın arkadaşlar, telefon gelmişti. Onu biraz tamam arkadaşlar, telefon gelmişti, kusura bakmayın. Edip Gayrimenkul hissesinin yükselişinden bahsediyorduk. Edip Gayrimenkul arkadaşlar Lüleburgaz tesislerinin satışını beşinci ayda duyurmuştu. Bugün gerçekleşti. Yani bu hafta itibariyle gerçekleşti. yetmiş milyona yakın bir satışla Lüleburgaz tesislerini elden çıkardığını, tapu işlemlerinin gerçekleştiğini bildirdi ve bunun üzerine şu an dört altmışlara kadar çıktı. İlerleyen zamanlar içinde yükselişe geçeceği kanaatindeyim ben. İyi bir yatırım, iyi bir para yönetimiyle yetmiş milyon gibi bir geliri kasasına indiren Edip hissesi iyi bir yatırımla da yükselişlere devam edeceği konu, konusunda sizlere fikir beyan etmek istiyorum. İnşallah Yeşil hissesinin e, ilerleyen zamanlar için daha iyi yerlere geleceği kanaatindeyim. Şu an dört altmışlarda bu gayrimenkul tesislerin satışından gelen parayla iyi bir yatırımla ben yedi sekizlere kadar yol alacağı kanaatindeyim. Şu an alım fırsatı vermiyor fakat e, ilerleyen yükseliş dönemlerinde dikkat etmeniz gerekir. E, keşke e, daha önceki videolarımızda hep de e, iki otuzlardan bir hafta önce almış olsaydınız. E, Edip hissesi için şu an yükselişlerde e, tavandan yakalanmamanızı tavsiye ederim. yedi sekizlere kadar çıkabilir. Sakın oralardan tavanlara e, yakalanmamanızı tavsiye ederim. Alım fırsatı vermeyecektir. E, Edip hissesinin tavanları yükselişten yakalanmamak için dikkat edilmesi gereken bir hisse arkadaşlar. E, Edip hissesinin bu gayrimenkul satışı yedi sekizlere kadar götürebilir. E, tavan olarak, yükseliş olarak oraları ben söyleyebilirim. Oralardan kesinlikle yakalanmayın. Herkese hayırlı bayramlar.